Evet değerli takipçiler, bugünkü videonun başlığı komşum İbo'ya geçirmek. Değil mi İbo?
Evet.
Ne yapacağım İbo ben sana?
Bugün bu bakımımızı yapacaksınız.
<laughs> İbo.
Ben ilk defa şöyle bir şey gördüm. Yıllardır buraya kombi bakımına geliyor.
Gel bir şuraya bir çek bir.
Ve ilk defa buraların söküldüğünü gördüm.
Bu kombi kaç seneden beri buradasın sen?
Temizliğin 10 senedir.
10 seneden beri kaç sefer bakıma gelindi?
11 sene, 11 sene.
Ha?
6-7 senedir gördüm ama sadece şu tutulduğu yer temizlendi. Geri kalan hiçbir yer sökülmedi.
Neresi bir söküldü?
Gösterdim bu yer. Şu içi.
Burası söküldü mü?
Yok yok, sadece üstten.
Ha, üstten.
He, üstten temiz. Oralar falan hiçbir yer sökülmedi.
<clears throat> Hiçbir şekilde kombi bakımı yaptırırken sökülmedi.
Evet, sökülmedi.
Tamam, harika. Şimdi geç. Şimdi sana bir şey soracağım.
Evet.
Kombi bakımı yaptırdığında şu fan motoru hiç söküldü mü?
Yok.
Dinine imanına doğru söyle.
Vallahi yok.
Memleket nereye bu?
Malatya.
Malatya. Değerli takipçiler, şimdi bugün apartman komşumuz İbo'nun evine geldik. Gel gel oğlum. Şurayı çekeceğim şimdi. İbo şöyle bir geç. Şöyle. Şu kanatların aralarındaki tozu, toprağı, pisliği görüyor musun?
Evet.
Bak iyi bak.
Evet. Leş gibi.
Bak şimdi. Bak buralarda dur şimdi bak ben sana ne göstereceğim.
Abo.
Sakın videodan çıkma.
Hı.
Mutfağa git, mutfağa.
Bak. Bak şimdi İbo. Bak. Kaç seneden beri bu kombi sende?
10 senedir.
10 seneden beri kaç sefer bu bakım yaptırttırdı?
6 sene, 6 sefer olmuştur yani.
6 sefer. Her sene yaptırıyor muydun bakımı?
Yaptırıyordum.
Bak şimdi dostum. İyi izle. Bak. Şu çamurları, şuradaki katranları bir görüyor musun?
Evet.
Şimdi bak. Eğer bu fan motoru bu şekil kirli olursa, tamam mı? Gel şimdi kombine ne göstereceğim sana. Şu parçayı açtığını hissetmez. O rüzgar gibi dönüyor ya. O döndüğü zaman şu hortumun sayesinde şu sesi çıkartması lazım. O fan motoru bak. Dur. Gel bir orayı bir dinle.
Hmm.
Duydun mu?
Evet.
Gazı dışarı atan o motor, bu da hava sivici. Bunu atmazsa sıcak su yanarken, anlatabildim mi? Gazı dışarı atamaz. İkide bir arızaya girer. Şimdi gel. Şuradan yine bir çek dostum. Şimdi iyi izle. 6 seneden beri her yıl bakım yaptırdığını söylüyorsun.
Evet.
Sen yalan söylüyorsan kendi payına şerefsizsin. Bu videoyu çekerken de biz rol yapıyorsak biz şerefsiziz.
Evet. Doğru diyorsun.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi bak. Çıkan siyah çamura bak.
6 seneden beri hiçbir şekilde bakım yaptırdın ama sadece şöyle yaptırmışsın, bakın bak bir.
Evet.
Çek beni. Böyle bakmışlar. Doğru mu?
Evet.
Bak şimdi. Bak şimdi dostum. Bu ara sıra da sen sor. Bu sıktığın ilaç ne Fatih içinde?
Evet, ne bu?
Bu Amerika, Dubai, Hong Kong, Kanada'dan 9 tane Koreli, 7 tane Japon, 1 tane Almanyalı, 1 tane Fransızın birleşerek yaptığı bir kimyasal ilaç. Bak çıkan çamura bak. Gördün mü bu?
Evet.
Her sene yapılmış mı şimdi bu?
Yok.
Şimdi bazı ev sahipleri, bazı kiracılar bir diyor ki ben her sene kombi bakımı yaptırdım. Ha, yaptırdım kombi bakımı. İçini açıyorlar. Bezi, sarı bez var ya bir tane sarı bezi sil süpür.
Evet. Aynen öyle.
Ona bunlar bakım diyor. Onların yaptığı bakımı ben şeyle yapıyorum. Makatişko. Makatişko'nun anlamını biliyorsun bir değil mi?
Evet.
Makat. Bak. Şimdi bu fan motoru güzelce yıkandı mı canımın içi?
Evet.
Bize aferin olsun mu?
Olsun.
Şimdi bize kombi bakım fiyatlarınız neden çok pahalı diyorlar dostum. Bizim kombi bakımımızın fiyatı, bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama en kısa süre içinde yayınlanacak. Şimdilik 3000 TL. Diyorlar ki adamlar 3000 TL'ye ne yapıyorsun? Çay kahve içiyorum. Hem müşterinin parasını alıyorum, hem duasını alıyorum, hem işimi yapıyorum. Bana yaptıranların %100'ü memnun. Şimdi bazıları da ne diyor söyleyeyim mi bu?
Evet.
Bazı beni çekemeyen, bana ana avrat küfür eden meslektaşlarım. Ben şimdi böyle iş yaparken video bir çekiyorum ya.
Hı hı.
Ben böyle video çekerken bana önceden ana avrat küfür ediyorlardı. Neden milleti aydınlatıyorsun? Beni çek ha. Şu parmağını da oradan çek, ışık gelsin. Neden milleti aydınlatıyorsun? Neden millete bilgi veriyorsun? Neden kombi bakımının nasıl olduğunu söylüyorsun diyorlardı. Çünkü müşteri bilgili olunca eve gelen tamirci yalan konuşacak, konuşamıyor. Müşteriler de benim videomu izliyor. Anlatabildim mi? Ondan sonra tamirci bana anavrat küfür ediyor. Şimdi bana anavrat küfür eden tamirciler benden daha çok video çekmeye başladılar.
Evet.
Bana ana avrat namusa kadar küfür ediyorlardı. Niye aydınlatıyorsun? Niye aydınlatıyorsun? Baktılar ki halk beni sevdi. Takdir, teşekkür, kombi bakımı böyle olur, bu böyle olur, bu böyle olur. Ama ben bu videoları çekerken müşteri beni arasın bana iş yaptırsın diye değil. Bir ansiklopedi oluşturdum. Yani Google'un arama motorunda ne var? Ansiklopedi var. O, su, ra, mı, ma, mı, yorum diyorsun, hemen sana çıkıyor değil mi? Kalp neden durur?
Çok sevdiğim kız bana abi dedi. Yani bütün her şeyi Google'a soruyorsun ama çamaşır makinesi, buzdolabı ile ilgili doğruluk dürüstlük videoları yoktu. Biz de bunu çektik, tamam mı? Kombi bakımı böyle olur deyince şimdi sen örnek kombi bakımı yaptırmışsın ya, evine gelen o eşin, dostun, arkadaşın olur, tamirci olur, devlet dairesi çalışan olur.
Hı hı.
Abi böyle kombi bakımı yapıyor musun? Bak böyle kombi bakımı yaparsan ki gel evime diyor. Şöyle kalıyor eve gelen o ezik aşağılık. Biz onları sökmüyoruz abi. Bakımda biz onları sökmüyoruz. Ne boka geldin diyeceğim. Bu delikler ne işe yarıyor biliyor musun İbo?
Yok, ben ilk defa görüyorum onu.
Bu.
Evet.
Bunlar meme. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane bu burada. Bunun adı brülör.
Hı hı.
Brülör yani yanma odası.
Evet.
Anlatabildim mi? Bak. Şimdi gel ne göstereceğim. Şuradaki delikleri gördün mü?
Evet.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Heh. Bunlar gaz deliği. Sen sıcak suyu açtığın zaman birinci delik 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu 13 taneden gaz geliyor böyle. Gaz geliyor. O deliklerin içine giriyor gaz. Gel İbo. Bu deliklerin içine giriyor gaz. Buradan da ne oluyor İbo?
Alev çıkıyor.
Alev çıkıyor. Bitti gitti işte bu. Olay bu.
İlk defa söküldü. Yemin ediyorum. Bak şu yaşa geldim ben. İlk defa kombide buranın söküldüğünü gördüm ben.
Ha. Oğlum daha neler neler göreceksin lan sen. Şimdi bir de bazı yeni ezik kombiciler çıktı. Ezik aşağılık. Ne diyorlar biliyor musun? Senin o yaptığın işin biz aynısını yapıyoruz, 1000 liraya yapıyoruz la. Yavşaklar niye daha önceden yapmadınız? Niye millet anlatmadınız? Şimdi öyle video çekiyorlar. Şimdi sırf videocu oldu hepsi. Müşteri aydınlatmaya kalktılar. Oğlum daha düne kadar neredeydiniz? Hani hepiniz 10 senelik kombiciydiniz, 20 senelik kombiciydiniz. 20 seneden beri Google var. Şu ana kadar niye video çekip milleti aydınlatmadınız? Çünkü milleti aydınlatmak bunların işine ne yapmadı bu? Gelmedi.
Gelme.
Çünkü gelmez. Çünkü yemez. Anladın mı bu?
Evet.
Canımın içi benim. Bak. Deterjanı gördün mü oğlum? Şimdi şunu silmek kombinin bakımıyla bir alakası olmaz. Kombiye az yaktırmaz, çok kaçtırmaz.
Aynen.
Bir de Burcu'm sen bana böyle şu sorulardan sorsana. Ya Fatih, ben otobüs duraklarında, elektrikli duraklarında, Instagram'da petek temizliği yaptırırsan doğalgaz tasarrufu sağlarsın. Kombi bakımı yaptırırsan tasarruf sağlarsın. İşte %40 doğalgaz faturan düşüyormuş diye her yerde gördüm, duydum. Bunlar doğru mu değil mi diye sorsana bir.
Doğru mu değil mi?
Bunların hepsi karaktersiz.
Kombi tesisat temizliği yap. Faturan %30, %40 bir düşsün. Bak ben ölmez de sağ kalırsam bu videoyu yükleyeceğim ya sana.
Evet.
Şimdi önüne gelen her esnaf yemin ediyor, değil mi?
Evet.
Çok yemin eden esnafın %90'ı sahtekar, namussuzdur. Mutlaka yalancılık vardır. Çok yemin eden.
Vardır.
Abi eğer bu böyle olmazsa anam avradım olsun, namusumun, şerefimin, Kur'an'ımın Allah'ına diyenleri çok gördük. Sahtekar çıktılar. Şimdi gerçek yemin edenler vardır. Şimdi benim gibi. Kombi bakımı yaptırarak. Bak kombi bak şimdi önce diyorlar ki petek tesisat temizliği yaptır. %40 tasarruf sağla, %30. Kombi bakımı yaptırırsan tasarruf sağla. Sen kombi bakımı yaptır, ikisini birlikte. Petek tesisat temizliği ve kombi bakımı yaparak yap. Eğer %1, bak %10'u geç lan, %10'u geç. %1 doğalgaz tasarrufu sağlattırsınlar, ben ülkede ORSP evladıyım diye gezeceğim. Organize sanayi çocuğu diye gezeceğim. Anlatabildim mi? Eğer doğalgaz tasarrufunu sağlattırsınlar, o doğalgaz tasarrufunu sağlattırmak şey ister. Ben söyleyeyim, sen tekrarla. G, Ö, T.
G, Ö, T.
Oku.
Göt.
Değil. Sen de aklın farklı yerlere çalışıyor. G, <laughs> Ö, T göt değil yenge, bir gülme dur ya. Siz var ya bir göte taktınız kafayı. Güven. <laughs> Özveri, tecrübe.
Güven. <laughs> Özveri. Tecrübe.
Demek ki göt değilmiş.
<laughs>
Çünkü aklın kalbin senin pis. Senin o beynini çamaşır suyuyla yıkarım ben. Salak bana tutup da hemen göt. Gel. Benim oğlum yengeyi çekmez.
Yok.
Çay da dedim.
Tamam mı? Ya gerden çek. Gerden çek. Gel şimdi bu. Neymiş bu? Kombi doğalgaz tasarrufu sağlattırmak ne istenmiş? Hecele önce. G, Ö, T.
G, Ö, T.
Oku.
Güven.
Güven, özveri, güven, özveri, tecrübe.
Özgürü. Özveri. Tecrübe. Tecrübe.
Bak şimdi bak. Bak gel. Yaklaş oraya oğlum. Yaklaş. Aşağıya. Ha. Ha. Bak.
Of.
Gördün mü arıları?
Vallahi.
Şimdi burada hep arılar var, tamam mı? Şimdi bu müziği beraber söyleyeceğiz. Çocuklar, küçük çocuklar söylüyor ya. Arı vız vız vız. Ben arı diyeceğim, sen vız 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 diyeceksin, tamam mı? Arı.
Vız vız vız.
İbo şuraya geç de seni de bir çekeyim lan. <laughs> Hadi şimdi beraber vız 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 yiyin, tamam mı? Dur. Hazır mısın İbo?
Hazırım.
Ağrı.
Vız vız vız.
Ağrı.
Vız vız vız.
İbo, işin şakasını makasını bir atalım.
Evet.
Burada bizim şakamız yok. Şu kombi bakımı yapılırken gerçekten hiç böyle bir kombi bakımı yapılacağını sen tahmin edebiliyor muydun?
Evet. Vallahi yok tabii.
Ama yok, tahmin ediyordun. Niye benim videolardan bir görüyordun?
Heh, evet. Ama böyle olmadı hiç.
Hiçbir şekilde.
Vallahi olmadı.
Ha. Şimdi İbo'm şunu şöyle bir tut bir. Sen bir gel bir. Şimdi kombi bakımında 3000 lira neye para veriyorsun? Biz şimdi tesisattan suyu bir boşalttık mı kardeş? Yerden çek, evi bir gösterme. Gel.
Hı.
Detaylı detaylı. Herkes de izlesin.
Hı.
Tamam mı? Herkes izlesin. Şimdi tesisattaki suyu vanayı açtık mı?
Evet.
Peteklerin suyunu bir boşalttık. Değil mi?
Evet.
Güzel. Gel. Yerden. Boşalttık. Doğru mu bu?
Doğru. Sapsarı su aktı zaten.
Ha, kombi bakımında neler yapılıyor? Petek tesisatındaki suyu boşaltıyorsun. Peteklerin içine zaten 50 litre su var. 50 litre suyun ancak 5 litresi bir çıkar. Diğer geri kalan petekte kalıyor. Orayı biz boşalttıktan sonra şurayı söküyoruz. Hatta seninkini sökelim. Seninkinde filtre var mı, yok mu, nedir, ne değildir bilmiyoruz. Bakımda neler yapılıyor? Şimdi bazı müşteriler biliyor ki usta Kur'an çarpsın Allah'ıma, dinime, Kur'an'ıma, namusuma, şerefime diyor. Yetkili servisten geldiler, suyu boşaltma hiç yapmadılar. Buradaki filtreye dahi bakmadılar. Diyorum ki ben pezevengin çocuğu niye kombi bakımına geldi o zaman o bahsettiğin yetkili servis? Kombi bakımı. Bu ne? Bu tesisatçı işiymiş. Lan oğlum senin tesisatçı işinin de senin de. Gel bak şimdi. Burayı sökersin. Bazen burayı söküyoruz. Bazen filtre olmayabiliyor. Bazen de filtre olabiliyor. Heh. Filtreni bir gördün mü bu?
Evet.
Çamurlu.
Evet.
Doğru mu dostum?
Evet.
Biz bu filtreyi çıkartıyoruz.
Hı
Şu pahalı takım çantamızdan. Gel. Şöyle. Bak şimdi bu. Bu filtreyi çıkarttık mı?
hı.
Senin eğer bu filtre böyle çamursa biz diyoruz ki sana abi tesisat temizliği yaptırman şart. Bak. Gördün mü çıkan çamurlu suyu?
Evet.
Suyu bir göster lan.
Hı.
Filtreyi de göster. Ha. Bak bu filtre nasıl temizlenir biliyor musun? Şöyle. Vurdura vurdura.
Hı.
Vurdura vurdura. Anladın mı dostum? Şöyle. Ki şu dişler tellerin arasına bir girsin. Anladın mı? Ama şimdi senin %100 petek tesisat temizliği yaptırman şart bu.
Çünkü tesisatında çamur var ya, o çamur dolandıkça bu filtreyi tıkayacak.
Evet.
Şimdi ben de bazen müşterilere şey diyorum. Eğer tesisatı temizletirmezseniz ne olur? Bak şimdi. Şunun temizliğini bir gördün mü? Hı?
Evet.
Bak şimdi. Bunu buraya soktum. Orta parmağımı. Gördün mü?
Oo.
Şimdi ben onu tekrar yerine soksaydım çamur olmaz mıydı?
Evet.
Filtre. Bu filtreyi buraya soksaydım.
Burada öyle temizlenmedi. Sadece şu temizlendi, öyle geri üzerine sabun döktü, koydu.
Bak şimdi. Canımın içi. Şimdi ben yeni sistemde ne yaptırıyorum biliyor musun İbo?
Hı.
Bunu hiç kimse bilmiyor, söyleyeceğim. Yeni sistemde ben tesisatçılara diyorum ki müşterilere bu videoyu izletin. Bu boruyu buradan kessin. Bu boruyu da buradan kessin. Şu parçayı iptal etsin. Filtre mitreti hiçbir şekilde olmasın. Çünkü bu filtrenin girdiği yuvaya bir bakar mısın? Bak videoyu oraya çek.
Evet.
Yaklaş, yaklaş. Bak gördün mü?
Evet.
İncecik bir delik var. Dar.
Evet. Evet.
Gördün mü? Dar. Yani şunun kadar kalın bile değil. Burası bak şu kadar kalın olan boru burada daralıyor. Burada daraldığı zaman da bu devir daim pompa motoru adam akıllı ememiyor İbo.
He.
Adam akıllı ememezse basamaz. Ne kadar güzel burnundan nefes alırsan
Evet.
ağzından verirsin. Bak burnumun tekini kapattım. Alamıyorum. Burnum tıkalı. Burnumuz tıkalı olunca ne yapıyoruz?
Evet.
Kıçımızdan nefes alıyoruz ya da ağzımızdan.
Evet. Evet.
Burnun ne kadar güzel açık olursa, sinüzitin ne kadar güzel olmazsa, burnundan ne kadar güzel nefesi alırsan o kadar güzel verirsin. Ciğer yani bu ciğer kalp doktoru. O ciğer anlatabildim mi?
Evet.
Bu dediğim olay bu. Ben de diyorum ki bunu buradan sök, filtreyi de takma. Fatih Usta, filtreyi takmazsak ne olur? Oraya niye filtreyi takmışlar diye sor.
Niye filtreye takmışlar oraya?
Tesisattaki dolanan çamurluğu, pisliği toplasın diye. Eğer filtre olmazsa gelir ne tıkanır sana söyleyeyim mi?
Evet.
Şuna bak, bak gel gel.
Hmm.
Bunun adı ne diye sor.
Ne?
Plakalı eşanjör. Sıcak suyu sana vermede en çok işe yarayan parça. Tıkansın lan. 5 senede anca tıkanır. Tıkansın. Filtre olduğu zaman bile o parça tıkanıyor.
Evet.
Çıkart, tertemiz olsun. Ama ben genelde ne yaptırıyorum? Güzelce petek tesisat temizliği yaptırıyorum. Kimyasal ilaç kullanmadan çatır çatır kombiyi buradan iptal ettiriyorum bak. Petek tesisat temizliği banyodan olmaz.
Hı.
Sağ tarafı iptal ediyorum.
Sol tarafı iptal ettiriyorum. Buraya 8 bar dayanıklı petek tesisat temizleme makinesini buraya bir koyuyorum. Bütün petekleri kapatıyorum. Diyorum ki İbo git yatak odasını aç. Vanasını peteğin. Makineye buradan bir koyuyorum. Yatak odasına giden gelen boruyu peteklerin içinde ne var ne yok çift yönlü makineyle sağlı sollu haşatını çıkartıyor. Bütün çamur atıyor. Diyorum ki orayı kapat. Şimdi çocuk odasına geç. Çocuk odasını açıyorsun, makine 8 bar. Direkt oraya basıyor. Tek tek salon, çocuk odası, oturma odası, yatak odası böyle tek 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 tane tane geziyor. Oluk oluk tertemiz cam gibi oldu mu? Oldu. Ondan sonra bütün vanaları açıyorsun, bir daha çalıştırıyorsun. Bu da 1,5-2 saat sürüyor. Tesisatta pislik kaldı mı? İki dünyada bir yere gelse bir daha pislenir mi?
Yok.
Çok çok zor. 15 sene adamı kombi iş bakım yaptırmamış. Bir bakıyorum ki filtre tertemiz. Şimdi ondan sonra da burayı söküp iptal ettiğiniz zaman bu kombi köpek gibi çalışmaz mı?
Çalış.
Tesisatta da çamur yok. O parçada tıkanır mı? Kimmiş akıllı?
Sen.
İlkokul mezunumla millete bildiğini unuttururum. Onun için herkes benimle uğraşırken, bana laf sokarken, bana bilgi dağıtırken dikkat edecek. Gel. Gel. Bak şimdi bak. Şu yan tarafa bak. Şimdi bazı dangalaklar ne yapmış biliyor musun? İnternette. Bir tane şöyle Osmanlı İmparatorluğu gibi ferman gibi bir yazı yazmış. Kombi bakımında bunları yazıyoruz, yapıyoruz. Yalan konuşuyor. %90'ı sahtekar, şerefsiz bunların. Ne yazmış biliyor musun? Devir daim pompanın kontrolü. Al. Sen kombi bakımında devir daim pompa motorunun kontrolünü yapacaksın. Bir. Bunun bakımını yapıyormuş bak. Şerefsize bak. Gel buraya yaklaş. Bunun bakımını yazmışlar. Hava switch'inin bakımını. Dünyadaki bütün mühendisler toplansın. Yan tutma oğlum bir videoyla.
Hı.
Niye yan çeviriyorsun? Elin mi kaydı?
Yok.
Ha. Dünyadaki bütün kombiciler toplansın. Profesyoneli, aptalı, geri zekalısı, ileri zekalısı, yetkili servisi, iti çakalı, at hırsızı hepsi toplansın. Doğru konuşanlar. Şunun bana bakımının yapıldığını söylesin. Eğer bu dakika içinde mesleğimi bırakmazsam namussuzum. Neyini? Bunu sökemezsin oğlum. Bu zaten pres. Pres bu. Bu üflersin açar kapatırsın. Bunda belli bir değer var. Hiç bir tane tamirci gelecek de ölçü aletiyle ölçecek. Efendim bunu ya çocuğu. Bak. Bak şimdi bak. Şurayı bir gördün mü?
Evet.
Yaklaş, yaklaş. Al. Ne karası? Yüz karası.
Yüz karası.
Anlatabildim mi?
Evet.
Ondan sonra az evvel ben yukarıya çıktım. Şu aletle ne yaptım? Az evvel sana hava bir basmıştık.
Hava basıncını ayarladım bir buçuğa.
Şu ne?
Kombinin arkasında bulunan genleşme tankına hava bastık mı?
Bastık.
Onu da bir göstereyim. Millet yine bilsin. Ver bana telefonu bir dostum. Al. Şurada sibop kapağı var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın genleşme tankı. Şimdi İbo'cum sen ikinci soruyu sor. O genleşme tankına Fatih'cim niye hava bastık de.
Evet Fatih'im iki oraya niye hava bastık?
O genleşme tankında hava olmazsa bu devir daim pompa motoru peteklere adam akıllı suyu basmaz. Pompa motorunun güçlü bir şekilde çalışmasına yarıyor. One. Two'yu söyleyeyim mi? Eğer onun o şeydir. Dolapta şey var mı elma? Aç bakayım bir.
Yok orada yoktur.
Ha?
Yok.
Domates var.
Olur.
Yo. Salatalık olur lan. Limonu sonra yersin. Değil mi lan?
Yerim.
Bak şimdi bu. O genleşme tankının sana ne işe yaradığını söyleyeceğim. Gel. Bak. Az evvel yukarıda bir şey gördün ya. Sibop.
Evet.
Şurası gel bir. Sibop'tan buraya havayı basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Bunun içine hava kalıyor. Tamam mı? Bunun içine hava kalıyor. Bu ikisinin birleştiği yerde de burada da conta var. Diyafram conta. Bu ikisi kapalı. Burada da su var İbo. Su. Anladın mı?
Anladım.
Eğer bu patlak olursa teraziyi bozar. Pazara gittin, alışveriş yaptın. Bir kilo bir domates alacaksın. Bak. Sana bu şekil örneği verebilen adam anasının karnından çıkmadı. Domates aldın değil mi? Örnek bu 3 kilo.
Evet.
Bunu adam teraziye koydu.
Evet. Evet.
Terazinin öbür tarafına ne koyması lazım?
Kilo.
Kaç kilo koyacak?
3 kilo. Hı hı.
3 kilo değil mi?
Evet.
3 kilo orada, 3 kilo orada.
Evet.
İkisi birbirini terazilemesi lazım.
Evet.
Bunu başka türlü kimse anlatamaz sana. Tamam. Şimdi o 3 kilo 3 kilo olması lazım ya. Eğer 3 kilo olmaz da 1 kilo olursa ne olur biliyor musun?
Evet.
Sen kombiyi 60 derecede çalışınca bu alttaki gördüğün bar göstergesi var ya, parmağımla bir göster bir burayı. Eğil, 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 eğil.
Evet.
Gördün mü bir barı?
Evet.
Bu bar 1,5'tan 2, 2,5'a doğru çıkar. Sonra şuradan su akıtır. Burayı bir gördün mü?
Evet.
Buradan su akıtır. Bu barın yükselmemesine sebep veriyor genleşme tankındaki hava.
Bu bir de genleşme tankı patlak olursa da tesisata bastığın su genleşme tankının içine de bir geliyor ya, eğer patlaksa hava olan yere su akıtır.
Doğru.
Şöyle gel yaklaş. Bunun içinde hava bir var ya.
Evet.
Şurada lastik var. Bu lastik patlak olursa şöyle olur bak. Damlaya damlaya bak. Damlaya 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 petekteki kombinin içindeki su o kazana doluyor. Kazana dolduğu zaman da senin bar ne oluyor İbo? Düşüyor.
Evet.
Bitti. Bunun da görevi bu canımın içi. Burada bakımda aynı zamanda şu buji temizleniyor. Bak gördün mü? Bu çakmaklama, ateşleme, iyonizasyon bujisi. Burayı şimdi geldin gördün. Bak İbo. Şuranın pisliğini gördün. Bir değil mi İbo'cum? Şimdi ben burayı şöyle bir silerken şöyle bir bak bir.
Evet.
Bak bak bak. Yaklaş. Bir canımın içi. Bak. Of. Of, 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 of. Sen benim komşum olduğun için sana şu an süpürge getirmedim. Bak şimdi bak gördün mü?
Evet.
Yazıklar olsun. Pisliğe bak. Bak.
Getirsin süpürgeyi.
Hayır lan gerek yok bak.
Hı.
İçinden çıkanlara bakayım o.
Abo.
Gördün mü?
Evet.
Bunlar bu arılar, sinekler orada pislik olduğu zaman farz edelim köye gittin gelmedin 3 ay 6 ay yoksun.
Hı.
Arı bacadan içeriye giriyor. Buralara arı, örümcek, sinek buralara yuva yapıyor. Bu delikleri tıkayabiliyor. Bundan sonra kombin bir yanıyor bir yanmıyor. Gaz gelmiyor. Ateşleme yapmıyor. Tamam mı? Bir canımın içi. Bu videomuzu şimdi fazla uzun olmasın, zaten yeterince uzun oldu.
Hı.
Şimdi biz burayı komple güzelce silelim, temizleyelim. Zaman almasın. Anlatabildim mi?
Evet.
Videomuzu kapatalım. Arkasına ben bunu montaj bir yapacağım.
Tamam.
Ondan sonra evet değerli takipçiler, gördüğünüz gibi brülör kısmını, enjektörleri tertemiz yaptık. Fan motorumuzu da çok şahane yıkadık. Sağ solda bitirdik. Şu içi de gördüğünüz ışıl ışıl tertemiz oldu. Şimdi değerli takipçiler bir bakın. Şimdi bakın bir gel bir hocam. Şunu şöyle bir tut bir yandan, harika. Bu da gördüğümüz şu an brülör. Brülörümüzün de içi yıkandı tertemiz pırıl pırıl. Bunu da şimdi şuraya takıyoruz. Bakın şimdi iyi izleyin. Gördünüz mü? Gel. Harika. Bunu da buraya. Şimdi bir dakika. Canımın içi. Videoyu şöyle tut. Onun da şurada şöyle iki tane vidası var. Hop yaklaş oğlum, yaklaş yaklaş. Nerelere sıkıyorum ya. Öyle millete ara sıra göster öyle saf saf. Bekleme olay çıkar. Harikası. Ha, nereye çekiyorsun oğlum? Elimi içi çekiyorsun.
Yok şöyle.
Şöyle çekmen lazım. Tut.
Aha.
Ha. Yan tutuyorsun telefonu. Okey.
Çek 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 elini. Çek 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 çek. Geri gel. Aferin ya. Harika. Bunu da. Dur kapama oğlum, fazla hızlı hareket ettirme lan telefonu.
Yok, kapamıyorum. Hı.
Fazla hızlı hareket ettirme. Saniye saniye yavaş yavaş geri çek.
Hı.
Bu da burada. Şimdi değerli takipçiler, birazdan alev aldığını, yandığını da göstereceğim size. Ondan sonra şok olacaksınız değerli takipçiler. Şimdilik videoyu kapatabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Evet değerli takipçiler, kombimiz yapıldı, bitti. Şimdi 5 saniye içinde ateşleyecek. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğümüz gibi kombimiz şu an maşallahı var.
Mükemmel vallahi.
Yanıyor. Bize de helal olsun diyoruz.
Eline koluna sağlık Fatih Bank.
Şimdi değerli takipçiler, bunun da şurayı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi işimiz inşallah bundan sonra şunu şöyle aldık. Şunu şuraya koyduk. Çatır çatır çatır. Hop. Şarjlı tornavida niye kullanmıyorsun diye sor.
Niye kullanmıyor?
Sana ne?
Kendini yoruyor.
Şarjı var da şimdi videonun arkasından alıp yapmayayım dedim. Anladın mı?
Hı hı. Eline koluna sağlık. İlk defa güzel bir temizlik oldu bak.
Şimdi şöyle bir soru sor bana. Seneye bir daha bakım ne zaman yaptıracağım de.
Evet, seneye bir daha bakım lazım yaptır.
2-3 sene bir daha benim gibi adam gibi birisi bakım yaptığı için her sene bakım olmaz. Ancak 2-3 sene sonra. Anlatabildim mi?
Allah razı olsun vallahi.
Bir daha bakım yaptırmana gerek yok diyorum canımın içi, tamam mı?
Gerek yok. Tamam.
Hoşça kalın, dostça kalın.